Oğlum herhalde bir e, okulda düdüğe dokunmuş, öğretmenin olan düdüğüne. O da e, böyle bir tepki vermiş. Çocuğa dokuz on tane tokat atıp bize göndermiş. Belirgin suratında izler, e, tırnak izleri, ondan sonra tokat izleri. E, bunlarla ilgili biz de hastaneden rapor aldık zaten. Gerekenleri yaptık. E, öğretmenle ilgili bu işlem başlatılmasını bekliyoruz zaten. İtiraf ediyor zaten, öğretmen de inkar etmiyor. Arkadaşları şikayet etmiş ki öğretmen bunu da görmemiş. Arkadaşları şikayet edince dışarıdan gelip öyle bir tepki vermiş çocuğa. Öğretmenin kendisi, kendisiyle de görüştüm. Eşi de aradı, okul müdürü de aradı. İlçe Milli Eğitim Müdürü de görüştük. Ona da aynı resimleri attık, videoları attık. Ama hiç kimseden bu olayla ilgili ne bir düzeltme, ne bir şey işlem, hiçbir şey yapmadılar. Öyle bekliyoruz sadece. Çocuk da okula gitmiyor şu anda. Çocuğun sınıfını değiştirdiklerini öğrendim. Öğretmen gene sınıfında duruyor ama benim oğlumun sınıfını değiştirdiklerini öğrendim. Üç yıllık arkadaşlarından ayırıp böyle bir de bir şey yapmışlar. Özürleri kabahatlerinden büyük. Biz gereken bütün kanuni yollardan zaten başvurduk. Öğretmen işte fazla bir te- psikolojisinin bozuk olduğunu, babasını kaybettiğini, işte o yüzden böyle bir tepki mesaj çekmiş zaten bize. O yüzden böyle bir aşırı tepki verdiğini söyledi. Ben de telefonda zaten ona da dedim, hani bunlar çocuk zaten, sizin böyle bir tepki vermeniz, sizi kim toplayabilir orada? Öyle bir konuşmamız oldu. Hani siz çocuklara öyle davranırsanız sizi kim toplayabilir ki o sınıfın içinde? Hepsi küçücük çocuk. Velilerin bir grubu var. Öğretmenin açtığı zaten kendisinin. Ee, o grupta biz artık resimleri, videoları atınca o insanlar da bunu yaşadıklarını söylüyorlar. Aynı öğretmenden. Aynı bu şeyi, şiddeti gören öğrenciler var. Grubu sildi o öğretmen oradan. Ki ama biz bunlara da ulaşırız. Yani o velilere de uğraş, ula, ulaşabiliriz. E, çünkü hepimiz o mahallenin içinde oturuyoruz. Tanıyoruz çoğumuz birbirimizi. Tabii ki yaşanmaması lazım. Yani çocuk bunlar yani yaşanmamasını, yaşanmasını kim ister? Kim çocuğuna ya da başkasının çocuğuna böyle bir zararın gelmesini kim ister?
Cuma beden eğitimindeydik. Sonra zil çaldı, içeriye girdik. Düdüğünü elledim diye geldi, tokat attı. Beş tane attı, dört tane attı. Çizikler oldu tırnaklarıyla. Bekledik, ders falan yaptık. Yüzüm çizilmeye başladı. Dersten çıktık. De şey hastaneye gittik. E, rapor aldık. Eskiden iyi davranırdı ama şimdi kötü davranıyor artık.
Bilmiyorum. Her, hep yaramazlık, küfür falan ettiklerinde arkadaşlarım geliyor, onlara hep tokat atıyor, dövüyor.
Şuralarında işte çoğu geçti zaten de şurada hala duruyor ama izleri.